Küresel piyasalarda yine çarşı pazar karıştı. Yine ekranlarda bir kumarhane fiyatlaması var. Oldukça ilginç fiyatlamaların yaşandığı bir gün var bugün piyasalarda. Borsada yükselişler var ama bugünün şampiyonu Euro. Euro dolar paritesi 1.11 seviyesine kadar yükseldi. Avro TL kuru 42 lira seviyesinin üzerine yükseldi. Elinde euro olanlar ne yapmalı? Altın fiyatlarında dün akşam sert yükselişler vardı ama bugün rüzgar tersine döndü. Altın fiyatları tekrar düştü. Bu düşüşler nereye kadar devam etmeli? Altın alacaklar, altın borcu olanlar ne yapmalı? Ama gümüş beklediğimiz o düşüşlerine bugün başlattı. %4 civarında düşüşler var gümüş fiyatlarında. Bugünün sorusu şu: altın mı, gümüş mü? Kripto paralarda ne olacak? Korku endeksi var, dolar endeksi var, çarşı pazar karıştı. Bu videoyu mutlaka izlemeniz gerekiyor. Şimdiden keyifli izlemeler dilerim. Hoşça kalın.